Mustafa abi kahveler oldu. Fincan alayım ben.
Av mevsiminin son gününde final yapıyoruz. Finalde kahvemizi demledik. Bunun öncesinde ben yeniden çekim yapıyorum. Bunun öncesinde soğanda
Yumurta.
yumurta kebap. Bu ismi güzel oldu.
İçinde evet. Evet.
Vallahi ismi güzel oldu. Soğanda yumurta kebap. Ahan da böyle. Ahan da böyle koyduk, kapattık.
Kapaklı yaptım.
Mükemmel bir şey oldu.
Közde.
Bunun lezzetini herkese tatmasını tavsiye ediyoruz. Bunun yanında közümüz doğal bir şekilde hazır. Kahvemiz kaynadı. İçeceğiz şimdi.
Abi mis gibi kokuyor ha Mustafa abi.
1,5 saatlik doğa tırmanışından sonra diğer geri kalan zamanlarımızda Altınova, Karamürsel bölgesini dolaştık.
Oo.
Şu an dere kenarında mola veriyoruz. Görüldüğü gibi dere kenarında da kamışı gönderdik. Şu an balık bekliyoruz.
Bekliyoruz. Balık gelecek ya.
Kısmet, her şey kısmet. Kısmetimize iki tane kuş varmıştı. Şimdi balık bekliyoruz. Bakarsın balık tutarız. Bu arada Mustafa Yılmaz'ın da bir görüşlerini alalım bakalım. Ne yapmış bugün, ne etmiş.
Mustafa abi sabahtan bu yana bir saat 5 saat bir av yaptık. Av sonucu güzel diyelim. Nasibimizi aldık. İki tane kuş vurduk. Tabi bu arada bu közün üzerinde bunu yapıp yemek ayrı bir lezzet.
Evet, seni duyuyor şu an.
Görmüş olduğu gibi doğa ve çok güzel oldu bugün. Yağmurlu değil ama güneşli bahar bir hava var. Orada tabii şu an kahvemizi final yani kahvemizi yapıyoruz közde.
Evet.
Güzel oldu yani. Ben diyeceğim bu kadar. Senin görüşlerini alayım Mustafa abi.
Günü çok iyi değerlendirdik.
Gerçekten güzel oldu. Atos oğlum lan.
Günün başlangıcında 1,5 saat daha tırmandık.
O gerçekten çok yorucu bir oldu ama bu 20 seneden sonra dağa çıkmak çok bir şey yaptı bizi.
O yorucu oldu evet ama değdi diyorum ben. Değdi diyorum. Evet.
Gerçekten yordu.
Şu şekil bana tutuyorsun.
Tamam abi.
Evet, 1,5 saatlik dağ tırmanışından sonra 5 saatte çevreyi tanımış olduk. Araziyi tanımış olduk. Karamürsel taraflarının tamamını dolaştık. Yorulduk. Karnımızı doyurduk. Kahvaltımızı yaptık. Bilindiği gibi, görüldüğü gibi kahvemiz de demleniyor. Şu an kahveye dolduracaksın herhalde. Sana yardımcı oluyor muyuz?
Evet, evet.
Buna mı dolduruyor?
Yok ben doldururum. Ver abi.
Of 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 of, mükemmel bir şey ya. Şuna bak.
Abi kokusu nasıl kokusu?
Yemedi. Kokusunu dinle. Yeter mi bu kadar? Yeter.
Dur dur dur, acele etme, acele etme. Köpüklerin dağıtımını yaptım. Daha çok.
Evet. Çok güzel oldu be. Of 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 of. Yeter bu kadar be.
Bu kahve insanı var ya tam 8 saat ayakta enerjik bir şekilde tutar.
Getir.
Tamam. Maşallah.
Ya Mustafa abi kovboylara benzedin ha. Kahve.
Kahvemiz falan. Farkı Türk kahvesi.
Evet.
Kovboyların Nescafe. Çocuk oyuncağı. Biz onu içmiyoruz. Orijinal Türk kahvesi. Osmanlı süvarilerine benzedik be.
Güzel oldu, güzel. Afiyet olsun abi.
Eyvallah.
Abi süper keyif yapıyorsun ya.
Evet. Bir kahvenin 40 yıl hatırı varmış derler.
Ama gerçekten bugün...
40 sene sonra 85-86 yaşına giriyoruz. Bunu 80 yıl olarak değerlendirmek lazım. 125 yaşına kadar yaşamak biraz zor ihtimal. Yine de Allah bilir. Türk standartlara göre o kadar yaşamayacağız ama inşallah yaşarsak o günleri anmayı nasip etsin.
Amin.
İnşallah Cenab-ı Allah. Yani bu kahvenin 80 yıl hatırı anlamında söylüyorum. Yoksa normalde bir kahvenin 40 yıl hatırı var. Buranın farkı var. Bak dere kenarında. Buranın farkı var. Dere kenarında doğayla iç içesin.
Abi bir de hava güneşli bugün çok güzel oldu.
Oo, tam bahar havasını güzel yakaladı bugün. O çok güzel oldu ya.
Piknik alan güzel seçtik.
Evet.
Evet, doğacılar da geçiyor şu an.
Evet. Bunlar ne yapıyor? Eski lastikleri almış, yeni lastikleri koymuş. Ne yapmış bu anlamadım. Öf. Oh. Kahve nereden aklına geldi arkadaş?
Oo.
Ne güzel oldu ya.
O benim işim abi o. Yani ilk kez böyle doğada hani mangal yaparsın. Ayran kola içersin ama kahve
Ya itiraf etmek istiyorum. İlk defa kahve içiyorum. İlk defa.
arkadaş bir de bizim şeyimiz o, ayrıcılığımız olsun ya.
Heh. Yoksa çay çorba içiyoruz ayrı konu ama kahve ilk defa.
Ama kahve gerçekten bak bir çek ya, şu kahveyi bir çeker misin abi?
Kahve. Of müthiş ya.
Yani bizim arkadaşlarımız yanlış anlamasın. Bizi ne derler buna, hani karşı tarafı imrentmek değil.
Yok imrenmesinler.
Öyle değil mi?
Onlar da yapsınlar istiyoruz. Herkes doğayla tanışsın.
Diyorsun doğada biz iki kişiyiz.
Tabi tanışsın.
Yani doğa Allah.
Doğa bize emanet, yani hepimize emanet. Sadece bize değil ki. Bak geldik yaşıyoruz. Siz de yaşayın.
Gelsin dostlarımız da bize katılsın.
Kahve köşelerinde belki oturuyorlar şu an. Yani
Abi senin keyfini diyecek yok. Altındaki şey tabure değil de teneke.
hiç fark etmez ya.
<laughs>
Doğanın özelliği ya. İsterdim ki burada kütük olsun ama bulamadık. <laughs> Kütük bulamadık.
Ama gerçekten insan o günün bütün bir hafta boyunca, bırak hadi diyelim 6 ayın yorgunluğunu bir günde biz attık. Ben öyle hissediyorum şu an kendimi.
Evet.
Geçmişe format attık. Yarın yeniden başlıyoruz.
Sanki hiç yorulmamışız gibi olduk bugün. Ama gerçekten tırmanış dağda tırmanış bayağı bizi hırpaladı değilim yani. Yordu.
Ya ilk etapta şimdi bir hamlık var. Bunu itiraf etmek gerekiyor. Bir hamlık var. <coughs> Hamlıktan dolayı
Ama rakım ne kadardı Mustafa abi sence?
he?
Çıktığımız nokta bayağı yüksekti değil mi?
Yüksekti. Yani rakım tahmin ediyorum 500 metre vardı. Ama dik.
Rahat.
Daha dik. Dik olduğundan dolayı yorgunluk orada hissettik.
Zaten dostlarımız da fotoğraflarda görecek onu.
Ne kadar da çapraz yürüyüş yapsak yorulduk.
Evet, dikey çıktık bir de.
Ya çünkü niye böyle? Ya tabii eğik yürüyorsun. Ne oldu? Ayakları bütün tabanlara yüklendik. Tabii biraz da hamlık var. Nefes nefese kaldık.
Abi şeker alabilir miyim?
Yani haliyle ilk etapta biraz sıkıntı yaşadık ama sonra alıştık. Şu an durduğumuz zaman sıkıntı oluyor. Demek ki yorgunluk çıkarıyoruz. Ama bu adamlar sabahtan beri orada balık tutuyor ama hiç şey kaldıkları yok ha.
Kuş nasibimizi aldık da balıkta bir şey,
Onlar da buraya balık var diye geldiler ama bizim gibi bekliyorlar.
bir de şey var, solucanla tutmak gerekiyor aslında da.
Köz. Evet. Köz sönmeden şey mi yapsak? Köz diyorum hani. Sönmeden bir de balık indirsek ne iyi olacak biliyor musun?
Hey, o yok ya abi.
Abi onu sırf ekmeksiz yiyeceğiz. Bak kuştan mecburen ekmek yedik karnımız doysun diye ama balık yakalarsak ekmeksiz yiyeceğiz çünkü karnımız doydu.
Ama bugün gerçekten bugün ne demiştim?
Şov yapacağız, şov.
Soğanda yumurta kebap.
Evet.
Tabii onu
Dere kenarında kahve keyfi.
evet.
Abi bu isim de güzel oldu ya.
Yok, ilk etabı anlatır mısın? İlk soğan kebap, ızgara, yani kuş ızgara,
Evet.
ardından kahve.
Dere kenarı kahve keyfi.
Abi, bu muazzam oldu ya. Dur ben de çekeyim ya.
Şimdi biz buna
Dur. Soğutmayayım.
manşet atmak istiyoruz. Manşet. Yani manşeti şöyle atalım. Dere kenarında kahve keyfi. Soğanda yumurta kebap. Kuşu yedik midemizde kuş kebap. Tamam mı? Daha ne olsun be? Manşetlerimiz güzel. Ya bu manşeti var ya, herhangi bir tanınmış ünlü aktör atsa yıllarca milletin ağzından dilinden düşmez. Ben bunu Facebook'ta yayınlayacağım.
Bir de
O zaman anlasın millet yani nerede ne yapılıyormuş.
şimdi doğala bir de içi bak.
Anlasın. Doğayı değerlendirsin yani.
Hiç stres yok. Trafik yok.
Evet.
Efendim insan yok. Yani doğala baş başa çok güzel bir duygu.
Evet.
Ya bu şerefsiz atoz da dur yanaşıyor. O lan yanacak, yanacak.
Git bakayım sen. Orada malzemeyi hadi bakalım. Çekimi kapatalım. Fazlasını da yayınlayamayız.
O doğrudur.
Uzun uzun metrajı yayınlamak zor olabilir.
Dostlarımıza görüşmek üzere.
Ben bunu stoklayayım böyle bu şekil. Evet.